Photoshop programında boyama yapmanın en kolay yolu brush yani fırçaları kullanmaktır. Araç menüsünden Brush Tool seçilerek istenilen boyama yapılabilir. Varsayılan olarak brush'ın ilk rengi siyahtır ve kontrol panelinde de basit ayarlar brush'ın ne kadar geniş bir alanı boyayacağı ve ne kadar sertlikte bu alanda bir boyama yapacağı olarak karşımıza çıkar. Ayrıca opasitesini de buradan ayarlayabiliriz. Brush ile ilgili daha fazla özelliği kullanmak istersek Window menüsü altından Brush seçeneğini işaretlememiz yeterlidir ve Brush ile ilgili bir panel karşımıza gelir. Bu panel sayesinde gördüğünüz gibi sağ tarafta çeşitli fırça uçlarını görebilir ve bunları seçerek çalışma alanımız üzerinde uygulayabiliriz. Buradaki Brush Tips Shape özelliğine tıkladığınızda aynı menünün biraz daha geliştiğini göreceğiz. Buradan bu sefer brushları seçtikten sonra seçilen brush'ın açısını ayarlayabilir. İstersek bu açıyı sol taraftaki kutudan elimizle girebiliriz. Fırçanın ucunun ne kadar kalın olacağını ayarlayabilir. Ve istersek de fırçanın darbeleri ne kadar sıklıkla yapacağını buradan gösterebiliriz. Bu tür değişikliklerin ne yaptığını da aynı anda çalışmamız üstünde görebiliriz. Değişiklikleri yapmak için buradaki resimleri kullanabileceğimiz gibi alt taraflarına da yüzde olarak bunları girerek istediğimiz değerleri verebiliriz. Gördüğünüz gibi sadece burada olan birkaç tane seçenek değil, Brush Library'si altında da birden çok brush bulabilirsiniz. Yanlarındaki yeşil tikler onların şu anda kullanıldığını gösterir. Eğer üzerlerine tıklarsanız da çeşitli değişimleri buradan yapabilirsiniz. Brushlar tabii ki sadece böyle siyah renkte yapmak zorunda değilsiniz. Şimdilik basit bir brush ucu seçelim. Üzerindeki diğer farklı şeyleri kaldıralım. Örneğin Color paneli altından herhangi bir renk seçtiğimizde o renkle de hemen çizim yapabildiğimizi ve aynı şekilde brush'ımızın kalınlığını arttırıp azaltabildiğimizi görebiliriz.
Burada her brush'ın altında yazan sayı o brush'ın büyüklüğünü temsil etmektedir. Buradan her seferinde bir büyüklük ayarı vermeden bu alttaki sayılara göre istediğimiz değişiklikleri yapabiliriz. Örneğin bir yıldız çizdiğimizde burada görünmeyecektir ama mesela bunu büyüttüğümüzde ve yıldızların daha net görünmesi için de darbe ayarını biraz arttırıyoruz. Böylelikle daha net yıldızları fırçamızda oluşturabiliyoruz. Farklı renklerle de bu uygulamayı tekrarlamamız mümkün.